Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelillah nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. Ya eyyühellezine amenu ittakullaha hakka tukatihi ve la temutunne illa ve entum muslimun. Ya eyyühen nasu ittaku rabbakum ellezî halakakum min nefsin vahide ve halaka minha zavceha ve betha minhuma ricalen kethiren ve nisâe vettakullaha ellezî tesâelûne bihi vel arham. İnnallâhe kâne aleykum rakîbe. Ya eyyühellezîne âmenü ittakullâhe ve kûlû kavlen sedîden yuslih lekum a'mâlekum ve yaghfir lekum zunubakum ve men yuti'illâhe ve rasûlehu fekad fâze fevzen azîmâ. Amma ba'd fe inne asdakal hadîsi kelâmullah ve hayrul hedi hedi Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem ve şerrel umuri muhdesâtuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. Evet, İman kitabında inşallah kaldığımız yerden devam edelim. Bazı İslam toplumlarında görülen ve şirk olan bazı amellere dair açıklamalar. Şirk ve türleri ile ilgili yaptığımız açıklamalara şirkin tevhid ve imana aykırı oluşunun değindikten sonra İslam toplumlarının birçoğunda yaygın bulunan şirk bazı ameller ve uygulamalar hakkında açıklamalarda bulunmak yerinde olacaktır. Mesela nazarlık ve hamail takmanın bir kısmı şirktir, bir kısmı değildir. Rukiyet dediğimiz okuyup üfleme de böyledir. İleride gelecek olan bunların dışındaki işler de bu türdendir. Bundan dolayı Müslüman olan bir kimsenin amel etmek üzere bunlardan neyin meşru olduğunu sakınıp uzak durmak için de neyin yasak olduğunu bilmesi gerekir. Bundan sonraki başlıklar altında delilleriyle caiz olanlarını, yine delilleriyle yasak olanlarını zikredeceğiz. Çünkü şer'i ilimlerin bilinmemesinin bir sonucu olarak pek çok kimse için bunların caiz ve yasak olanlarını ayırt etmek bakımından bir karşılık vardır. Bu ise insanların mallarını batıl yollarla yemek için bu tür bid'atlerden yararlanan bir takım kimselerin insanlara hakkı ve batılı birbirine karıştırarak sunmaları sebebiyle böyledir. Yardım Allah'tandır.
Rukiye okuma, tılsım. Anlamı rukiye, sıtma, sara ve buna benzer bir takım rahatsızlıklara uğramış olan bir kimsenin korunması için yapılan okumaya denilir. Bazıları bunu azime, çoğulu el-azaim adını verirler. Rukiyenin türleri ve bu türlerin hükümleri. Bir, meşru olan rukiye. Şirkten uzak olan rukiyedir. Bu da bir kimsenin hasta olan Kur'an-ı Kerim'den bir bölümü okuması yahut Allah'ın isim ve sıfatları ile ona ilahi himayeye ısmarlaması, iaze etmesi suretiyle olur. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hem kendisine hem de başkasına bu türden rukiye okumuş ve bu gibi rukiyeleri emredip caiz olduğunu göstermiştir. Avf bin Malik el-Eşca'i rahimallah dedi ki, bizler cahiliye döneminde de rukiye yapardık. Ey Allah Resulü, bunu nasıl görüyorsun diye sorduk. Allah Resulü, sizler yaptığınız rukiyeleri bana söyleyiniz ki size cevap vereyim. İçinde şirk bulunmadığı sürece rukiye yapmakta bir sakınca yoktur diye buyurdu. Bunu da Müslim rivayet etmiştir. Evet, demek ki yapılacak olan rukiye, şeriata uygun rukiyenin ilmi ehli tarafından zikredilmiş bilinmesi gereken önemsenmesi ve rukiye yapıldığı vakit bu şartları taşıması için gayret gösterilmesi gereken bir takım şartlar vardır. İlim adamları şu üç şartın bir arada bulunması halinde rukiyenin caiz olacağını icma ile kabul etmişlerdir. 1. Rukiyenin Allah'ın kelamı yahut isim ve sıfatları ya da nebevi duaları yapılması. 2. Rukiyenin Arapça ve anlamı bilinen sözlerle yapılması. 3. İnsan rukiyenin bizzat kendisinin etkili olmadığını, aksine Allahu Teala'nın takdiri ile etki gösterdiğine inanmasıdır. Evet. Böyle bir rukiye nasıl yapılır? Kur'an'dan bir takım ayeti kerimeler yahut kaynaklarda varid olmuş peygamberin bir takım dualarını okur ve elini hastanın üzerine sürer. Nitekim Ayşe radıyallahu anh'den rivayet ettiği hadiste belirtildiğine göre Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sağ eliyle sürerek hanımlarından birisine rukiye okur ve şöyle derdi: Allahümme Rabben nas izhebil be's veşfi ve ente şafi la şifâ illa şifâuke şifâen la yugadiru sakama. Allah'ım ey insanların Rabbi, hastalığı gider ve ona şifa ver. Sen şifa verensin, senin şifandan başka şifa yoktur. Geriye hiçbir hastalık bırakmayın, bir şifa ihsan et. Bunu da Buhari Ayşe radıyallahu anh'dan rivayet ediyor.
Yasak olan rukiye, bu da şirk ihtiva eden rukiye çeşididir. Allah'tan başkasından yardım istenilen rukiye çeşitleri bu kabildendir. Bu da Allah'tan başkasına dua etmek, ondan başkasından yardım dilemek ve ondan başkasına sığınmakla olur. Cinlerin isimleri, meleklerin isimleri, nebilerin, salihlerin isimlerini ve çeşitli tılsımlı sözleri okuyarak rukiye yapmak gibi. Bu Allah'tan başkasına dua etmek demektir ve büyük şirktir. Eğer Arapçadan başka bir dille ya da anlamı bilinmeyen sözlerle yapılacak olursa bunun kapsamını bilmeden küfür ya da şirke girmesinden korkulur. Bu sebeple bu tür rukiyeler şirke ve küfre giden yolu kapatmak amacıyla yasaktır. Evet, demek ki meşru olan rukiye Allah Resulü'nün belirttiği gibi Kur'an'dan, hadisten veya Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın öğrettiği dualardan kişiye rukiye yapılır. Aynen bir sahabinin bir yere gazveye giderken bir şehir halkı onlara dedi ki bizim kralımız veya başkanımız veya aşiret reisimiz neyse rahatsız, onu iyileştirin ki sizi serbest bırakalım. Ve neticede sahabinin bir tanesi gidiyor ve ona Fatihatül Kitabı, Fatiha suresini okuyor ve adam iyileşiyor. İyileştikten sonra o halk kendilerine koyunlar veriyor. Neticede geri dönüşte Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a diyor böyle böyle oldu. Diyor o koyunların etinden bana da getirin. Sen bunun nereden öğrendin? İşte Allah-u Teala'nın burada isim ve sıfatları var. Onun da böyle bir şeye iyi geleceğini düşündüm. Evet, yani rukiye Fatiha'dan da okunur. Dediğimiz gibi Kur'an-ı Kerim'den, ayetlerden, Peygamberin sünnetinden, hadislerinden veya öğrettiği dualardan rukiye meşrudur. Evet. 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 Nazarlık, temime, temaim genişi, temime Ve temaim. Anlamı temaim, temime lafzının çoğulu olup nazarı önlemek için çocukların boyunlarına asılan şeye denir. Bazen yaşlı erkek ve kadınlarda da asılabilir. Türleri ve her bir türü hükmü. Birinci tür, Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetlerin yahut da Allah-u Teala'nın bir takım isim ve sıfatlarının yazılarak bunlar ile şifa bulmak ümidiyle asılmalarıdır. Bunların asılmasının hükmü hususunda ilim adamlarının iki ayrı görüşü vardır. Birincisi görüşü bunun caiz olduğudur. Bu görüş Abdullah İbni Amr İbni As radıyallahu anh görüşü olup Ayşe radıyallahu anh'den gelen kuvvetli rivayette böyledir. Kendisinden nakledilen bir rivayette göre Ebu Cafer el-Bakır'da Muhammed bin Ali bin el-Hüseyin bin Ali bin Ebi Talib Allah rahmeti üzerine olsun bu görüştedir. Bu tür nazarlıkların asılmasını yasaklamaya dair varid olmuş olan hadisteki yasağı da şirk ihtiva eden nazarlık ve hamail hakkında yasak olarak kabul edilmiştir. İkinci görüş bunu yasak olduğu görüşüdür. İbn Mesud radıyallahu anh'den radıyallahu anh, İbn Abbas radıyallahu anh'den görüşü olup Huzeyfe İbn-i Yemen, Ukbe bin Amir el-Cuhani ve Abdullah İbni Ukayme el-Cuhani radıyallahu anh kuvvetli görüşü de budur. Tabiinden bir topluluk da bu görüştedir. İbn Mesud radıyallahu anh'ın arkadaşları bunlar arasındadır. İmam Ahmed mezhebine mensup çoğu ilim adamlarının tercih ettiği bir rivayete göre Ahmed'in de görüşüdür. Sonraki ilim adamları da bunu kat'i olarak ifade etmişlerdir. Bu görüş sahipleri İbn Mesud radıyallahu anh naklettiği ben Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şüphe yok ki rukiyeler, temimeler, nazarlık, hamayil, tivaleler hakkında kocası tarafından kocanın da karısı tarafından sevilmesini sağlayacak takılar bu şirktir diye buyururken dinledim. Rivayetle Ukbe bin Amir el-Cuhani radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den merfu olarak aktardığı kim nazar ve benzerlerinden korunsun diye nazarlık vesaire gibi bir şeyi takınırsa şirk koşmuştur. Evet. Sağlam görüş de budur. Çünkü Resulullah aleyhisselatü vesselam Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme biat eden sahabiler geldiğinde birinin biatını almadı. Niye almadın ya Resulullah? Onun kolunda, pazusunda yani bağlı bir ip vardı. Tuttu o ipi kopardı. Ondan sonra ondan biat aldı. Resulullah aleyhisselatü vesselam'ın uygulaması bize lazım. Muska, nazarlık, boncuk, bilmem ne bunları takmak şirktir. Bu daha kuvvetli görüştür. Daha efdal olan görüştür. Evet.
Bu hususta nehi ifadesi geneldir. Ayrıca ortadan bu nehin tahsis edildiğine dair bir delil yasak yoktur. Yasak olana giden yolu tıkamak zeddü zerai, çünkü böyle bir şeye müsaade etmek mübah olmayan şeyler asma sonucuna götürür. Kur'an-ı Kerim'de de bir şeyle asılması halinde onu asan bir kimse beraberinde bunu taşımak suretiyle defi hacet sırasında istince yaparken ve benzeri hallerde bulunurken Kur'an'dan yazılan bu buyruklara karşı bir saygısızlık söz konusu olur. Özellikle de bunlar çocukların üzerinde asılı bulunuyorsa. Evet. Bu kişinin üzerindeki taktığı nazar boncuğu veya korunması için ipe üflenerek bağlanan veya Kur'an'dan ayetler yazıp asmakla bu tür şeyler şirktir. Onun için bunlardan sakınmak lazım. Okuma, üfleme, suya bu Allahu A'la ve Alem caizdir. Evet. İkinci tür nazarlıklar ve hamayiller kişilerin üzerine asılan boncuk, deri, kemik, nazar boncuğu, ip, nal, çivi, şeytanların, cinlerin isimleri ve tılsımlar gibi şeylerde kat'i olarak haram kılınmıştır ve bunlar şirk türündendir. Çünkü bunlar Allah'tan başkasına ve onun isim ve sıfat ayetleri dışında bir şeye bağlanmak demektir. Hadiste ise kim üzerinde bir şey asarsa işi de ona havale edilir diye buyurmuştur. Bunu da Ahmet, Tirmizi rivayet etmiştir. Yani Allah onun işini bağladığı o şeye havale eder. Kim Allah'a bağlanır, ona sarılır, işi ona havale ederse Allah da ona yeter. Uzak olan her şeyi ona yakınlaştırır. Zor olan her şeyi de ona kolaylaştırır. Allah'tan başkası başka bir takım yaratılmışlara, nazarlıklara, tedavilere, kabirlere bağlanan bir kimseyi de Allah kendisine hiçbir fayda sağlamayan, hiçbir zarar ve fayda verme imkanına sahip bulunmayan o şey ile başkasına o şey ile baş başa bırakır. Bu durumda kişi akidesini kaybeder, Rabbi ile bağı koparır ve Allah onu yardımsız bırakır. İşte şirk türünden olan nazarlıklar ve hamayiller bunlardır. Evet, maalesef görüyoruz, adam yeni bir araba almış, bakmışsın at nalı asmış veya bir nazar boncuğu asmış veya başka bir şey asmış. Subhanallah. Biz bir yere çalışmaya gittik. Baktık adam evine yeni yaptığı inşaata koskoca bir inek kafası koymuş. Ne bu insanlar göz değmesin. <laughs> La havle ve la kuvvete illa billah. Evet.
İslam'ın ortadan kaldırdığı ancak insanların astıkları temaim, nazarlık ve hamail türleri. 1. Hayvanların üzerlerine asılanlar. Bunlar hayvanın üzerine asılan ipe geçirilmiş gerdanlık çeşitleridir. 2. İnsana asılan şeyler. Göze karşı ve nazardan kendileri ile korunulan nazarlık ve hamaile denir. Bunlar çoğunlukla çocukların üzerine asılan boncuk, koruma amaçlı dualar, ipler, halkalar ve buna benzer nazardan koruyucu kabul edilen şeyler. 3. Evin, dükkanın, arabanın ve benzeri şeylerin kapılarına asılanlar yahut da rızık celbedici, nazarı ve zararı önleyici ve buna benzer özellikleri olduğuna inanılan şeyler. Evet, bunlar kişiyi şirke götüren takmalar, takılardır. Müslümanın şirk olan rukiye ve nazarlıklara karşı tutumu. Rukiye ve nazarlıklardan şirk olanlarına dair açıklamalardan sonra Müslümanın bu gibi şeylere karşı tutumunu bilmemiz gerekmektedir. Çünkü Müslümanın en büyük görevlerinden birisi de akidesini onu bozan ya da sarsan hususlara karşı korumasıdır. Bundan dolayı o caiz olmayan tedavi yöntemlerini başvurmadığı gibi hurafecilere de gözbağcılara da hastalıklardan tedavi olmak için gitmez. Çünkü bunlar onun kalbini ve akidesini hastalandırır. Allah'a tevekkül edene Allah yeter. Bundan dolayı Müslümanın imanına ve Müslümanlığına zarar getiren her türlü şirk, rukiye, nazarlık ve hamail çeşitlerinden büsbütün uzak kalmak görevi vardır. Başkalarına da bunları yapmaktan alıkoyması, sakındırması ve bunların batıl olduğunu açıklaması da onun bir görevidir. Evet, maalesef adam bir sıkıntı olmuyor, sıkıntı oluyor kendisine. İşte filan yerde bir şeyh var, okuyor, üflüyor, püflüyor. Yok sihri çözüyor, yok büyü çözüyor, yok bilmem ne, yok burada altın var onu çıkarabiliyor, yok bilmem ne var. Hasıl öyle maalesef insanların böyle kişilere alelacel gidip o hacetlerini, o işlerini, o sıkıntılarını gidermeye maalesef gidiyorlar ve şirke düştüklerinden haberleri yok. Evet, la havle ve la kuvvete illa billah. Belanın kaldırılması veya önlenmesi için halka ve ip takmak. Halka ve ipin tanımı. Halka, müşriklerin pazularına koydukları ve kendilerini nazardan, cinden ve benzeri şeylerden koruduğuna ileri sürdükleri bakırdan bir halkaydı. İp aslında kendisiyle dikiş dikilen şeye denir. Müşrikler ellerini ve boyunlarını ip bağlayarak bu ipin kendilerinden sıtmayı uzaklaştırdığını iddia ediyorlardı. Evet. Oysa ki Allah'tan başka sıkıntıları giderecek yoktur.
Halka ve ip bağlamanın hükmü, eğer bizzat belayı önlediklerine inanacak olursa bu büyük şirk türlerindendir. Ancak bunların belanın kaldırılmasına bir sebep olduğuna inanırsa bu da küçük şirktir. Hepsi de haramdır. Evet. Kalbin Allah'tan başkasına bağlanmasının etkileri. Bir, dünya ve ahirette kurtuluşun umduğunu elde etmenin, zafer ve mutluluğa kavuşmanın söz konusu olması. İki, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bedduasının bir sonucu olarak böyle bir kimsenin ruhan huzursuz olması, nefsi bakımdan yorulması, rahat huzur ve sükun bulmamasıdır. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Allah ona huzur ve sükun vermesin diye beddua etmiştir. Böyle bir şeyi asana. Fayda veren de zarar veren de sadece Allah-u Teala'dır. Kulun kalbinin ümit ile ve korku ile yalnızca Allah'a bağlı olması gerekir. Sadece Allah'a güvenip dayanması, işlerin tümünü yalnızca Allah'a havale etmesi gerekir. Çünkü belayı tek başına def eden O'dur. Fayda ve zarar veren yalnız O'dur. Allah Azze ve Celle şöyle buyurur. Estaizu billah. وَاِنْ يَمْسَسْكَ اللّٰهُ بِضُرٍّ فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّا هُوَ وَاِنْ يَمْسَسْكَ بِخَيْرٍ فَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ. Eğer Allah sana bir zarar dokundurursa yine ondan başka onu giderecek kimse yoktur. Eğer sana bir hayır dokundurursa bunu da geri alacak yoktur. Şüphesiz o her şeye kadirdir. Evet. Ağaç, taş vesaire gibi şeylerden bereket ummak, teberrük. Bereket ummanın, teberrükün mahiyeti bu bereketin istenmesi anlamındadır. Bereket bir şeyde hayrın sabit olup artış göstermesi, hayrın sabit olmasının ve artış göstermesinin istenmesi demektir. Böyle bir şey ancak bu imkana sahip ve buna güç yettiren kimseden istenir. O da Allah Sübhanehu'den, çünkü bereketi indiren ve onu bir yerde sabit kılan O'dur. Yaratılmış bir kimsenin ise bereket bağışlama, onu var etme, onu bir yerde bırakıp sabit kılma gücü, kudreti yoktur. Teberrükün hükmü, bir takım mekanlarla, bazı kimselerin eserini taşıyan şeylerle, taşlarla, ağaçlarla, diri ya da ölü olsun şahıslarla teberrük, bereket ummak caiz değildir. Çünkü böyle bir şey eğer o varlıkların bereketi bağışladığına inanırsa şirkten, eğer o şeyi ziyaret etmek, ona dokunmak, ona el sürmek bereketin Allah'tan gelmesine bir sebep olduğuna inanılır ise şirke giden bir vesiledir. Nitekim bu hususta Ebu Vakid el-Leysi rahimallah radıyallahu anhu merfu olarak aktardığı şu hadiste de açıkça görmekteyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birlikte Huneyn seferine çıktık. Bizler küfür ve şirkten yeni vazgeçmiş kimselerdik. Müşriklerin zat-ı envat dedikleri, kutsal saydıkları bir ağaçları vardı. Onun yanında kalıp ibadetle meşgul olurlar. Silahlarını o ağacın altında kuşanırlardı. Biz de bu bir başka ağacın altında geldiğimizde Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme, ey Allah Resulü, onların zat-ı envatı gibi bize de bir zat-ı envat yap dedik. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Allahu Ekber. Yine aynı yol. Nefsim elinde olana yemin ederim ki Musa'ya, ey Musa, bunların ilahları gibi bize de bir ilah yap diyen ve Musa'nın siz hakikaten cahil bir toplumsunuz şeklindeki cevabına muhatap olan İsrailoğulların dediklerinin aynısını dediniz. Sizden öncekilerin yolundan yürüyeceksiniz. Evet. Ashab-ı kiramın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eserini taşıyan şeyler, asar ile bereket aramalarının, teberrüklerinin gerçek mahiyeti. Bazı kimseler yasak ve şirk olan teberrükü ashab-ı kiramın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin eserine taşıyan şeyler ile teberrük ettiklerine dair varid olmuş rivayetleri delil göstererek savunmak istemektedirler. Fakat biz şunları söylüyoruz. Ashab-ı kiramın Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin saçının, tükürüğünün ve onun bedeninden ayrılan şeylerin bereketini ummaları Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme ait özel bir durumdur. Bunun delili de ashab-ı kiramın onun yaşadığı hücresi ve kabri ile vefatından sonra teberrük etmeye kalkışmamış olmalarıdır. Ayrıca onlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin namaz kıldığı yahut oturduğu yerleri teberrük etme gayesiyle değil, ziyarete gitmemişlerdir. Peygamberimiz hakkında durum böyleyken ve velilerin makamlarının böyle ziyaretgah haline getirilmesinin yanlış olduğunu açık seçik ortadadır. Evet. Uğursuzluk inancı, uğursuzluk inancının anlamı bu kuşları, bir takım isimleri, lafızları, bölgeleri, kişileri uğursuz saymak demektir. Bunun da esası kuş, ceylan ve buna benzer hayvanların sağa ve sola gitmelerinden uğursuzluğa dair anlamlar çıkarmaya dayanır. Araplar kuşları ya da bir takım hayvanları bereketi kabul eder ve onları uçururlardı. Eğer bu kuşlar sağa uçarlarsa ona sanih, uğurlu derlerdi. Eğer sola doğru uçarlarsa buna da barih, uğursuz derlerdi. Doğru gidene de matih adını verirlerdi. Şayet arkadan gelirse buna kaid derlerdi. Bundan dolayı onların bazıları sola doğru uçanları uğursuz, sağa doğru uçanları bereketli, uğurlu kabul ederler. Bazıları da aksini böyle değerlendiriyordu. İslam gelince bu tür inançları iptal etti ve yasakladı.
Onlara bu hallerin faydalı şeyleri sağlayıp zararları önlemekte hiçbir etkisinin olmadığını açıkladı. Böylelikle bu gibi inançlardaki ortak noktanın kişi şöyle ya da böyle inansın, kuşları, hayvanları, renkleri, kişileri, ayları, günleri ve benzeri şeyleri istenen bir şeyi yapmaktan alıkoyacak ya da onu yapmaya itecek şekilde uğursuz ya da uğurlu kabul etmek olduğunu anlaşılmaktadır. Evet, maalesef bizim zamanımızda da baykuş etti mi? Aha, bu aileden birisini öldürecek diye şey yaparlar. La havle ve la kuvvete illa billah. Evet. Maalesef köylerde mezarlar var. Taş ya, taş ya. Bir taş gidip ondan bereket umuyorlardı. Ondan isteniyordu. Ondan ne bileyim etrafında dönülüyordu. La havle ve la kuvvete illa billah. Uğursuzluğa inanmanın hükmü. Tıyara denilen uğursuzluğa inanmak şer'an haramdır. Fiiller yahut sözler ile olması halinde ya da fiillerle sözler ve gerçekleşmesini ümit ettiği faydalı yahut zararlı şeyler arasında yakın bir ilişki olduğuna inandığı takdirde tevhidin kemaline aykırı düşen bir küçük şirktir. Bu şeylerin bizzat fail etkin olduklarını ya da zararını ver olmasında etkin bir sebep olduklarına inanırsa bu tevhidi bozarak ortadan kaldıran büyük şirktir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Tıyara uğursuzluk inancı bu şirktir. Tıyara bir şirktir. Tıyara bir şirktir. Elbet aramızda aklına böyle şeyler gelmeyen kimse yoktur. Ama Allah onu tevekkül ile giderir. Ha. Allah'a tevekkül tıyaraya ortadan kaldırır. Şüphesiz Allah Teala'ya tevekkül etmek uğursuzluk düşüncesine karşı direnişin en büyük sebebidir. İbn Mesud radıyallahu anh'den tevekkülün uğursuzluk anlayışını ortadan kaldırmaktaki etkisini açıklarken şunları söylemektedir. Tıyara uğursuzluk bir şirktir. Elbet aramızda aklına böyle şeyler gelmeyen kimse yoktur. Fakat Allah onu tevekkül ile giderir. Evet. Tıyaranın uğursuzluk hissine göre hareket etmenin haram kılınış sebepleri. Uğursuzluk hissine kapılmak çeşitli sebeplerden dolayı haram kılınmıştır. Bunların en önemlileri şunlardır. 1. Uğursuzluk hissine kapılmakla zarar vermek, o işe güç yetirmek Allah'tan başkasına nispet edilmiş olur.
2. Allah'tan başkasının zarar verebileceğine dair itikadi de ihtiva eder. 3. Bu inanç sebebiyle kalp Allah'tan başkasına bağlanır. 4. Bu inanış sebebiyle kulun kalbinde korku, hoşa gitmeyen şeylerden yana kendisini emin hissetmemek duygusu doğar. Bu durum ise insanın yapısında çalkantıya ve ruhi huzursuzluğa sebep teşkil eder. 5. Uğursuzluk inancı büyük şirke aracılık edecek türden asılsız şekilde bir takım varlıklarda bazı güçleri ve etkileyici imkanların bulunduğunun vehmedilmesi yolu ile hurafelerin yaygınlaşmasına sebep olur. Evet. Gaybı bilmek iddiası. Gaybtan maksat gayb insan idrakinin dışında bulunan geleceğe geçmiş ve görmediği hususlara dair şeylere denir. Allah-u Teala şöyle buyurmaktadır. Estaizu billah. Kul la ya'lemu men fis semavati vel ardil gaybe illallah. De ki gökleri ve yerde olanlardan Allah'tan başka hiç kimse gaybı bilmez. O halde gaybı Allah Subhanahu Teala'dan başka hiç kimse bilmez. Ancak o bazı rasullerine bir hikmet ve maslahat dolayısıyla gaybından dilediği kadarına muttali kılabilir. Onları bundan haberdar edebilir. Evet. Allah tam başka gaybı kimse bilmez. Dendiği gibi peygamberlere bazı şeylerde gaybtan haber verilmiştir. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a ahir zamanda olacak olan şeyler, kendi döneminde sonra olacak olan şeylere haber vermiştir. Evet. İnşallah bu kadar. Yarın kaldığımız yerden devam ederek. Subhanakallahumma bihamdik. Eşhedü en la ilahe illa ente estağfiruke ve etûbü ileyk. Ve ahiru da'vana enelhamdülillahi rabbil alemin.